Serap Karakaş. Ben çok inatçı bir yapıda bir insanım. Ee, hemşireyim, lisans mezunuyum. O yüzden sağlık sektörünün içerisinde biriyim. Daha öncesinde biz Veysel'le dört yıldan beri tanışıyoruz ve e, iş ilişkisinden çok arkadaşım. Yani neyse direkt yüzüne söylerim düşündüğümü, ne hissettiğimi. Geçenlerde oturuyoruz. Dedi ki e, ben dedi bir tane ürün buldum. İyi anlatacağım ama testlerim var. İyi tamam testlerini yapalım, açığım. Ne yapmak istiyorsan okey. Başladık teste biz. Dedi kollarını kaldır. Dedim bak yoğurt, süt benden sonra ben yani bir kız gibi değilim. Kas kitlem çok yüksek biliyorsun. Dedi olsun sen kaldır falan. Deniyor, basıyor üstten. Direniyorum. Dedi güzel. O zaman dedi dengeye geçelim. Ayağımda da her zaman gibi düz ayakkabı.
Bu arada dipnot, birazdan bu testleri burada deneyeceğiz.
Ondan sonra <laughs> başladık teste.
Merak edenler için.
İşte bir ayağımı kaldırdım, bir kolumu kaldırdım. Ayağımı kaldırdığım kısma dokunuyor, küt düşüyorum. Diyorum olmaz böyle, hadi bir daha. Bir daha düşüyorum, bir daha düşüyorum. Sonra dedi gel esnemeyi yapalım. Onu da yaptım, esneklikte iyi çıktım. Sonrasında Painless elime verdi kağıdı. Dedi hadi bakalım başlayalım. Başladık, düşmüyorum. Şaka gibi ama diyorum ki inanmıyorum. Hayır diyorum ya bu olur mu öyle şey? Sen de elime bir şey tutuşturdun. Bundan dolayı oluyor. Ver diyorum ya boş kağıt ver bana. Veriyor boş kağıdı, yine düşüyorum. Painless veriyor. Dimdik ayaktayım, taş gibiyim. Basmışım amino asitim formundayım yani o gün. <laughs> Ondan sonra ne yapacağız, ne yapacağız? Dedim ki olmaz böyle şey. E dedim yani ben bantla mı gezeceğim? Tamam dedi gezme, al cep telefonunu eline. Verdi, yine düşüyoruz. Dedi seni arayacağım şimdi, bandı da altına yerleştireceğim. Hayda dedim yani ne yapıyoruz? Açtım telefonu. Yine bir şey yok. Taş gibiyim, düşmüyorum, dengem şaşmıyor, hiçbir şey olmuyorum. Dedim Veysel sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hayır dedi. Güney Koreliler yapmış. İşte anlatmaya başladı, dedim tamam dur dur dur. Dur orada. Ver bana bir tane bant. Verdi. Dedim hiçbir şey anlatmıyorsun. Ben normalde sigara çok tüketen biriyim. Bir buçuk paket falan günde tüketiyorum. Arıyorum ertesi gün. Veysel diyorum benim göz kapağımda düşmeler başlamış. yirmi sekiz yaşındayım bu arada. Ee, ve düşmelerimi hissediyorum kaşlarımda. Diyorum ki benim göz kapaklarım toparlanmaya başladı. Bu bunun etkisi mi? Gülüyor ama kahkahalar atıyor. Ya diyorum ben sigara içmek istemiyorum. Beş tane içiyorum. Yine kahkahalar. Ya Veysel ben iki litre su içen insandım. Şimdi üç litreye çıktım. Sürekli susuyorum. Sürekli su içmek istiyorum ben diyorum. Ama yaralıyor diyor. Evet diyor. Bütün etkiler bu. Hatta bir arkadaşı göz felci geçiriyor. Dört gün içerisinde Painless'ta tedavisini yapıyorlar. Bunu anlattı. Nasıl ya diyorum. Altı aydan önce geçmez bu. Mümkünatı yok yani. Bu başaramazsın. Diyor ki başardım. Painless'ta başardım. Dedim tamamsın, süpersin sen dedim. E dedim ben birazcık kilo aldım. Azıcık da işte ama düşkünüm. Ne yapacağız? Dedi Slim Fit. E dedim olmaz ama tek Slim Fit. Dedi Painless da vereceğim zaten. Başladım ben. Benim çok fazla ödemim oluyor. Ve aynı zamanda beş kiloya yakın doğmuş bir bebeğim. Şeker hastalığına yatkınlığım var. Ailemde de kalp, şeker, kolesterol, kanser ne ararsanız var. Genetik öyküm dolu. Başladık biz yapmaya. Normalde ben çikolatasız gün geçiremem. Mümkün değil geçiremem. İlla markete gideceğim, bir çikolatamı alacağım. İş sonunda Yiyeceğim, öyle yatacağım. <coughs> Markete gidiyorum, tuzlu tuzlu şeylere sarıyorum. Hayatta çikolata canım istemiyor. Ayaklarımda hep ödem olurdu. Böyle şişerdi, acırdı. Hemşireyim çünkü ayakta duruyorum. Mümkün değil. Yani varis çorapları giyiyorum, kaşındırıyor, ölüyorum yani on iki saat boyunca. Diyorum ki Veysel, ödemim yok. Ayaklarım artık acımıyor, dizlerim artık ağrımıyor ve bunların hepsi yaklaşık üç haftalık bir süreç. Yani ben denemediğim hiçbir şey yapmam, hap içmeyi sevmem, nefret ederim. Daha öncesinde birkaç işte bu zayıflama hapları, şunları bunları kullandırılmaya çalıştım birçok firma tarafından ve hepsini reddettim. Çünkü böbreğimi ve karaciğerimi yük olarak görüyorum. yetmişimde belki elli kilo olacağım ama belki diyalize gireceğim. Ben bunu istemiyorum. Bu yüzden Painless'tan memnunum.
Peki kaç kilo verdik toplamda? Ne kadar inceldik?
Ee, incelmelerim bayağı oldu. Yani onları sana rakam olarak verdim. Belde falan, basende. Kilo olarak da e, yaklaşık bir haftada ilk kullandığımda beş kilosu gitti. Şimdi de gitmeye devam ediyor. yetmiş yedi idim, şu an yetmiş kilo oldum.